Emel Sayın anlatıyor. O zamanlar tığ gibi delikanlı, cepte para çok, oyuncu bir de Mavi Boncuk filmini çekiyoruz. Bir gün setten çıktık, eve gidiyoruz. Ben Laleli'de oturuyorum. Kemal benden önce çıktı. Herkes yevmiyesini almış, taksiyle giden gitti, kendi arabasıyla giden gitti. Ben baktım ki Kemal yürüyerek gidiyor. 3 kilometre daha var gideceği yere. Her gün yürüyerek gidip geliyor. Merak ettim nereye gidiyor bu adam diye. Uzun süre yürüdü, sonra bir bankta bir adam yatıyordu. Kaldırdı adamı, bir şeyler konuştular. Sonra cebinden para çıkarıp verdi. Şaşırmıştım. Sonra biraz daha ileride bir lokantaya girdi. Bir şeyler yemeden çıktı. Oraya da para verdiğini görmüştüm. Bıraktım takibi. Banktaki adama yaklaştım. Tanıyor musunuz o az önce size para veren adamı dedim. Adını bilmem. Sormam da. Her gün para verir bana dedi. Teşekkür ettim. Az ilerideki lokantaya gittim. Az önce gelen beyin borcu mu vardı size dedim. Tanımadılar beni. Kemal abinin mi? Yok hayır, bize her gün evsizler uğrar. Yemek yediririz. O da sağ olsun onların yemek masraflarını öder dedi. Ertesi gün Kemal'in yanına gittim. Sen ne güzel bir adamsın ya dedim. Ne olduğunu anlayamadı. Sarıldım, ağladım. Sonra kulağına bir şey fısıldadım. Sakın sen benden önce ölme dedim. Ama dinletemedim.